Evet, herkese iyi geceler. Yoğun bir günün ardından Farmasi'nin şu son günlerde çıkan ve benim de çok beğendiğim iki ürünü göstermek istiyorum. Dudak peelingi ve dudak balmı. Muhteşem ürünler. Düzenli kullanırsanız gerçekten çok güzel sonuç alırsınız. Dudak peelingi karpuzludur. İçerisindeki bu şeker tanecikleri sayesinde dudaklarınızdaki ölü derileri arındırır. Hoş bir koku ve yumuşaklık sağlar. Arkasından da dudak balmını sürüyorsunuz. Dudak balmının içerisinde jojoba yağı ve E vitamini bulunuyor. Ee, bu dudak balmı da e, sizin kurumuş ve çatlamış dudaklarınızı yeniliyor, tazeliyor ve bir daha kuruyup çatlamasını engelliyor. Ama ben hep ne diyorum? Ürünleri zamanında ve düzenli kullanmak çok önemlidir. Bir kere kullanıp günlerce kullanmadığınız hiçbir ama hiçbir üründen sonuç aramazsınız. O yüzden hangi ürünü niçin kullanıyorsanız mutlaka düzenli kullanmanız gerekiyor. Ben bunları kullanıyorum ama çok basit. Evet, dediğim gibi kullanımları çok basit. Öyle zor değil. Şöyle az bir şey, hangi parmağınızda istiyorsanız alın. Şöyle dudaklarınıza sürün. Yaklaşık beş dakika masaj yaparak dudaklarınızın her yerine gezdirin. Ben şimdi video çekiyorum diye o kadar uzun yapamayacağım. Daha sonrasında içerisinde şeker parçacıkları var. Onların erimesi gerekiyor. Daha sonrasında temiz bir peçete ile şöyle güzelce siliyorsunuz. Arkasından soğuk suyla yıkıyorsunuz. Ben şimdi bunu yıkayayım. Ondan sonra da dudaklarınızı beslemesi, yumuşatması, çatlakların giderilmesini sağlaması için bu dudak balmını kullanacağız. Ben şimdi bir soğuk suyla yıkayıp gelin bunu sürerim. Evet, ben geldim. Dudak balmımızı şöyle sürün. Hangi gene parmağınızla rahat sürebiliyorsanız yedirin iyice. Şimdi sürdüğünüz anda yumuşacık yapıyor, anlıyorsunuz zaten. O yüzden de asla vazgeçemeyeceksiniz ve düzenli bir şekilde kullanacaksınız. Ben hep söylüyorum, kullandığım, memnun kaldığım ürünleri tavsiye ediyorum. Etmeye de devam edeceğim. Farmasi'nin ürünleri sizin vücudunuza, cildinize gayet iyi gelecek ürünler, tazeleyecek, yenileyecek ürünlerdir. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Hiçbir zararlı madde bulunmuyor. İster üye olun, uygun fiyata alın. İsterseniz de sipariş alın. Kapınıza kapıda ödemeli bir şekilde ürünler gelsin. Ama bu iki ürün hele ki şu kış ayları için çok da güzel kullanabileceğiniz pratik bir üründür. Çok da zor değil. İster sabah ister akşam.
İsterseniz de akşam kullanabileceğiniz ürünlerdir. Daha detaylı bilgi almak istiyorsanız e, mesaj atmanız yeterli. Her halükarda ben size bilgi veririm. Bu akşamlık bu kadar. Yarın veya birkaç gün sonra başka bir ürünle tekrardan karşınıza geliyor olacağım. Ama dudaklarınız çatlıyorsa, kuruyorsa, soyuruyorsa mutlaka bu her iki ürünü de tavsiye ediyorum. Muhteşemler. Gerçekten bana teşekkür edeceksiniz. Görüşürüz.